Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kıyafet challenge yapacağız. Nasıl mı olacak? Ben kağıda bir kağıt alacağım böyle. Bir kağıt. Sonra ona saç modelleri çizeceğim. Ve oradan bir tane saç modeli elimle gözüm kapalı seçeceğim. Sonra saçımı böyle kötü görüyorsunuz. Pijamalıyım da. Zaten yeni uyandım sayılır. İşte sonra kıyafetlerimi de daha yeni düzelttim arkadaşlar. Kıyafet dolabım dağınıktı. Şimdi onlardan da bir tane seçeceğim. Evet, o zaman videomuza geçelim. Şimdi kağıdımı alıyorum. Evet arkadaşlar. Böyle bir kağıt. İki tane A4 kağıdı alıyorum. Çünkü bayağı bir çizim yapacağız. Şimdi iki tane A4 kağıdımı aldım. Bu kağıtlarla size bir sürü etkinlik şeyi de yapabilirim. Şimdi bir kurşun kalem bulabilirsem. Ha, doğru. Kalem değil alacağım. İyi. Burada resim ve boya kalemlerim var. Çantam nerede benim? Ha, yanımda. Evet arkadaşlar. Siz bir saniye bekleyin. Ben hemen çantamdan kurşun kalem alıp geliyorum. Evet, getirdim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalem kutum. Ön kısmında mı olması lazım bilmiyorum. Evet, galiba kurşun kalemlerin ön kısmında. Ya da değil. Ama kalemi de karıştırmayayım gerçek kalemlerle de. Tamam. Şimdi bununla mı çizsem yoksa uçlu kalemle mi çizsem diye bir saat düşüneceğim. Bununla çizeceğim. Aslında bir saatte düşünmedim ama neyse. Evet. Silgimi de aldığıma göre ilk başta şimdi saçları çiziyorum. Ama bunun için sizi bekletmeyeyim. Hızlı olsun. Ne oldu? Evet arkadaşlar, kardeşim az önce beni rahatsız etti ama devam edelim biz videoya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini yaptım. Yarım topuz, düz, yani saçımı düzleştireceğim. Yarım, çift tat benim tabirimde tabi. Topuz. Tabii ki burada örgü, tek örgü, iki topuz, at kuyruğu, çift örgü.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan bir tanesini seçiyorum hazırsanız. Şimdi. Evet arkadaşlar, ipi getirdim, şimdi bağlıyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu an bir şey görmüyorum. Hazırsanız seçiyorum. Tabi boşluğa gelirse tekrar seçeceğim. Hop. Bakalım. Örgü. Örgü geldi. <laughs> Yani arkadaşlar ben size göstermedim. Yani siz de görmek isterseniz diye isterseniz bir tekrar yapayım. <laughs> Evet arkadaşlar, burada mısınız? Bakayım. Görüyor musunuz? Evet galiba. Seçiyorum. Hangisini seçsem bu. Ne geldi? Arkadaşlar ne geldi? Ne geldi? Yorumlara yazın. Niye ben elimi kaldırdım? Mal mıyım ben ya? Tekrar yapmak zorunda kalacağım şimdi. Evet, gözlerimi kapattım. Seçiyorum. Yine aynı yere gelmesine çalışıyorum. Bakalım ne geldi? Üf, yarım topuz gelmiş. Öncekinde ne geldi? Bir sonraki challenge direkt onu yapacağım da. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman saçımı yarım topuz yapıyorum. Tabii ki şimdi. Buraya geldim. Neyse, ben buradan bazı tokalar alıyorum arkadaşlar. Şimdi dur bakalım. Evet, toka şeyinden bir tane daha. Evet, gördüğünüz gibi toka kutum. Arkadaşlar ben hemen alıp geliyorum. Hop! Zıplasam mı? Evet, zıplayıp ışınlanacağım. Hop! Geldim arkadaşlar. Bir sürü saç malzemesi getirdim. Size. Size. <laughs> Ay çekmeyeceğim de çıkarmış. Neyse tamam. Kapatırım onu şimdi. Şimdi fön makinesini getireyim. Saçıma fön çekeceğim arkadaşlar. Kahküllüyüm ya artık. <laughs> Evet. Yani bu videoda biraz sıkılmış olabilirsiniz. Ama ben hiç sıkılmıyorum. İnşallah siz de sıkılmazsınız. Evet arkadaşlar, saç kurutma makinem de geldi. Daha doğrusu ben getirdim de. Evet, şuraya koyayım. Şimdi fişleteyim. Çünkü hemen bu fişi olmaz değil mi?
Şunları asayım da annenkiler de kuruyorsun kızım.
Tamam. Anneannem dur, video.
Hı.
Video. Fişi taktım arkadaşlar. Şimdi kurutacağız. Daha doğrusu fön çekeceğiz ama.
Tamam. Şimdi saçımızı gördüğümüz gibi saç iyi taramam. Güzel tarayabileyim ki. Sıkıyorum bunu. Ben de nezle gibiyim arkadaşlar. Sürekli burnum akıyor. Ay nasıl kar yağıyor ya? Arkadaşlar görmeniz lazım. Arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Ya görmüyorsunuz galiba. Ama şu an kar fırtınası oluyor. Evet arkadaşlar. Taradım. Şimdi taradım. Kahkülleri nasıl yapacağız? Birazcık garip olacak galiba. Açıl susam açıl. Ay, susam. Tamam. Bura. Tamam. Fön tarağını bulamadım. O yüzden bununla yapacağım. Siz burada bekleyin beni. Evet arkadaşlar çektim. Makine sen bir tut bakayım. Evet. Evet, kahküllerimi fönümü çektim. Ben bir tokam düştü, onu alayım. Evet. Gördüğünüz gibi fön çekerken taramayı unutmuşum. Ama kimin umurunda? Neyse. Evet, kahküllerim oldu. Şimdi yarım topuzu nasıl yapacağız? İlk başta şuradan bir gıdım alıyorum. Bunu topuz yapacağım. Bir güzel tarıyorum. Birazcık zor olabilir arkadaşlar. İlk yapışta zor olabilir. Ama ben birçok kez yaptığım için yani kolay gözükebilir ama bayağı zor bu da. Yani evet, böyle bağlayacağım şimdi bunu. Arkadaşlar siz bir görseniz yakından, ben tokayı döndürürken saç da dönüyor. Bakın. Uzaktan bile gözüküyor. Ne kadar kötü bağladığım. Üf, çok kötü bağlıyorum. Çok kötü saç yapıyorum.
Scuba Diver kıyafeti, Scuba Diver, Scuba Diver, Marcel Dussel. <laughs> Bu videoyu sadece kızlar izleyebilir. Erkekler izleyemez. Zaten bunu da çok sabırlı, sabırlı kızlar izleyebilir. Lan, lan. Evet, kahkülümü de aldım galiba yanlışlıkla. Onları geri alıyorum. Neyse. Olmadı kahkül bas. Neyse, evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım bunu böyle. Evet, oldu. Nasıl? Şimdi diğer yeri de öyle yapacağım. Oradan da o kadar aldım. Diyeceksiniz ki şimdi kıyafetlerini giyerken bozulacak. Evet, bozulacak. Ama topuzum bozulacak. At kuyruğum bozulmaz. O yüzden arkadaşlar kıyafet challenge'ı saçı topuzunu yapmadan yapacağım. Giyindikten sonra topuzunu da siz görmeden ben yaparım arkadaşlar. Tamam mı? Yani bozulmayacak. <laughs> Bu arada çoğunuz şu an bu videoyu terk etmiş olabilirsiniz. Yani bu videoyu ben sıkılıp çıkmış olabilirsiniz. Ama çıkmayın bence. Eğlenceli olacak. Evet, saçımı yaptım böyle. More elegantissimo alem. Evet. Oldu. Şimdi kıyafetimizi seçelim. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım benimle. Arkadaşlar bu arada o şey tavşan mavşan var ya bazı videolarda. O videolarda haricinde ben hiç filtre kullanmıyorum. Yani biliyor muydunuz? Çoğunuz yalan söylediğimi sanabilir bu arada. Evet, dolabım açıldı. Şimdi gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Aldık atkıyı. Tabii benim göz bandım yok.
Evet, gözümü bağlıyorum arkadaşlar. Bu arada görmüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi siz beni izliyorsunuz. Hı. Tamam. Şimdi seçiyorum. Dur. Beynime nakletmiştim. Düşün. Kot giyeceğim. Dur. Şurada kotlarım var benim. Hangisini giysem? Aa, en son şey değil mi? Ha? Ha, yok yok. Bunu giymeyeceğim. Aa, bunu anladım hangisi olduğunu. Evet, bu güzel gözüküyor. Tamam, bunu giyeceğim. Birincisi. <laughs> Evet, şunu neyse. Açacaktım da neyse. Şimdi şurada sivitlerim ve tişörtlerim olmalı. Şimdi onu giyince üstünde şunu giyerim. Tam bir göremiyorum ki. Tamam. Bu ne? En son dolabımı düzeltirken ne koymuştum ki? Hani tişört giymeyeceğim. Kotun üstünde tişört sevmem çünkü. Tabii ki en son koyduğum sivit tüydü. O yüzden onu bırakıyorum. Bu ne? Ha, kazağım. Evet. Bu ne? Kokusundan anlardım genelde ama. Evet. Bunu giyeceğim o zaman. Hayır hayır hayır, bunu giymeyeceğim. Bekleyin. Aklıma geldi. Neden kokladığımı bilmiyorum. Kokusu yok ki. <laughs> Tamam, bunu giyeyim. Acaba ne seçtim? Buraya oldum. Ay dolabımı da bir anda yani daha bugün düzelttim dolabımı. Darmadağınmış olmuş. Darmadağınmış olmuş. İyi ki bunu almamışım, Allah'a şükür. <laughs> Bunlar nefret ettiğim bir kotlardan biri bu. Annem aldı. Nefret ettiğim kotlardan biridir kendisi. Annem diyor ki giydikçe açılır, giydikçe açılır. Birazcık dara bir şey olmaz. Ben dara gelemiyorum. Hep rahatlık istiyorum ben. Zaten koronadan sonra insanlar hep şey oldu. Rahat giyinmeye alıştı. Tabii ben de bir şey olmadığı için. Yani ben zaten rahat giyiyordum. Ben de hiçbir değişiklik olmadı. Tamam, dolabımı kapatıyorum.
Evet, şimdi bu kalemle sizi durduruyorum. Çünkü giyineceğim. <laughs> Çok komik gözüküyorum. Giyindim. Arkadaşlar, seçtiğim şeyler bu. Bunları ben kendim kendime seçmedim. Elim seçti. Görmeden. Saçım güzel bence. Şeyim, üstüm. Siz beni böyle bir baştan aşağı görün isterseniz. Ne dersiniz? Tabii çıkayım isterseniz. Tabii istediğinizi bilmiyorum. Nasıl olmuşum? Şu an bana göre durdurma tuşunun üstünde geziyorum. Durdurma tuşunun üstünde geziyorum. Ha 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 ha. Ya! Daha fazla video için beni takip edip like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. 60 abone olmamıza çok az kaldı. Yani 25'ten video çekmeye başladığımdan beri, bu 2013'te doğdum, bu 2014'te açmış annemin kanalı. Şimdi arkadaşlar, ben 25 aboneye geçen ay mı? Geçen yıldan önceki 2 ay önce başladım video çekmeye. Çünkü video çekmeyi bilmiyordum. Annem sağ olsun bana öğretti. Artık 25 aboneden gördüğünüz gibi 57 aboneye geldim. Arkadaşlar, 100 abone olmamıza az kaldı. Aslında çok az kaldı. Az az kaldı. Yani o kadar az kalmadı ama yani iyi var şimdi. 60 olalım, sonra 70 olalım, sonra 80 olalım. Sonra az kaldı diyeyim arkadaşlar, lütfen. Bakın lütfen arkadaşlar. Zaten bu benim tek eğlencem. Aa, durmuyor video. Ha, kalem yerde. Şimdi ben üstümü değiştireceğim. Güzel bir şeyler giyeceğim. Bok gibi oldu. <laughs>